Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar biz suya doymadık. Kızlar da illa hala bizi ıslat dediler. <laughs> Yani o kadar çok sevdiler ki ıslanmayı, o yüzden yine ıslanmalı bir oyunla karşınızdayız.
Evet, oyunumuz nasıl bir oyun Özlem? Hemen açıkla başlayalım. Ben sabırsızlanıyorum.
Evet, oyunu kızlar seçtiler aslında bu sefer. Kartları bir açık bir kapalı atacağız. Buradan büyük çeken kazanacak, küçük çekeni ıslatacak.
Tamam.
Tamam, doğru söyledim değil mi?
Anla. Evet. 1, 2. Ne oldu? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Mercan.
Oo. Evet.
Sen bir atamaz.
Meltem çok şey bak. Meltem'e kıyamadım.
Ya.
Ama böyle olmaz ki. Acımayacaksınız. Dökün birbirinize.
Islattım işte de denk getiremedim. Tamam, bir dahakine üstüne getireceğim.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ama kaç? İki kartla mı açıyorsunuz?
Biri kapalı, biri açık.
Tamam, hadi bakalım.
Bir. Sen at bu sefer.
Evet.
Bir kapalı atın birer tane.
Evet, bakıyoruz şimdi. Aç. Wow. <laughs>
Yok artık.
Oh. Hiç beklemiyordum. Hiç hiç. <laughs> Meltem nasılsın?
Ben de burada halı peçete var alacağım.
Bir dahakine ben.
Evet, hadi devam devam.
Meltem mahvedecekler. Meltem çok korkuyorum.
Hızımızı alamadık, devam. Yalnız ben buradan çok eğlenceli böyle izlemek. Evet.
Bir, iki.
3. Oo.
Meltem bu sefer sen dök ya. Hep ben döktüm.
<laughs>
Ben buradan ablama söyleyeyim mi?
Ablana dökelim diyorsun yani.
Evet.
İlla
Hayır.
Ay bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Of. Ya ben <laughs> çok iyi diyor. Özlem, Özlem ama ben Mercan'ın dökmesini istiyordum.
Hiç acımıyorlar. Ben Meltem'e dökeceğim.
fark etmez, biz takımız onunla.
Evet.
<laughs> Kim atıyor şimdi Mercan? Meltem.
Hadi bakalım.
Meltem bir tanesi.
Evet.
Mercan çok korkuyorum.
Bir,
Geliyor.
Bizi mahvedecekler.
3. Oo.
Az.
Hayır, az geldi. Az.
Şunu at, şunu at. Çok şey.
Ben de atamıyorum.
At at Mercan, at, bir şey olmaz Mercan. Dök.
Hayır yeter.
Ya yazık ya. Gerçekten yazık ya.
Ya ben onu bir görünce çok sevmiştim Aslı ya. Öf.
Eyvah eyvah.
Oraya bakarken hep onu tersten ıslatıyorum ya.
Bir dahakine ben atayım bari. Daha kaç tur oldu bu arada ya?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Özlem, hiç kaybetmediniz daha, hiç.
Ama biz var ya. Evet.
Kaybedersek bittik zaten.
Şanslı günümde bugün evet.
Evet, şanslı günündeler gerçekten.
Değilim bugün ben.
Bir bakayım şöyle bir size bir son durum. Eyvah. Eyvah, hadi bakalım.
Haydi Mercan. 1, 2.
Hadi 1, 2, 3.
Ay kapalıydı. Allah papaz gelmişti ya. 1, 2.
2, 3. Of ya, of.
Belki çok eğlenceli olur.
Size ne oluyor Özlem?
Oynamıyorum ben ya, yeter ya.
Evet, evet. Ebru isyanlarda. Ebru isyanlarda.
Ebru al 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 al. Al al tamam ağlamayın alın.
Ne oldu? O ne?
Alın alın. Alın alın.
Hii.
Alın alın.
Büyüklerimizi aldık. Ben de diyorum kartlar bitti, niye gelmiyor bunlar?
Aa, arkadaşlar verir misin bir onları? Özlem'i görüyor musunuz siz?
Yetişemedim sadece.
Bunlar bizi bilerek yukarı gönderdiler.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yazıklar olsun ya.
Evet.
Puh,
Tüm kartları almışlar arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Başım ağrıyor.
Alamadım aceleden hepsini alamadım aslında.
Evet.
Kaç tane almışlar?
Hepsi alamadık çok.
Ama
Acele.
Allah'tan alamamışsın.
yani
Islandık her yerimiz.
Geldiler.
gerçekten çok yazık ama. Ben yani ne yapayım ben bilemedim.
Mercan ne taraftan kaçsan.
Şimdi ben hakem olarak ben tamam şimdi ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne?
Şimdi bunları verdiniz. Oyun sonunda verecektiniz ama şimdi verdiniz. Artık onlar daha çok öndeler.
Dayanamadım isyan edince. Yeterli.
Alın bakalım kartları. Tamam hadi bakalım.
Ha, sizin bitti şimdi.
Heh.
Karıştırın ama oynamam yok.
<laughs> Evet Mercan, hazır mısın Mercan?
Mercan gidelim.
Yaparken iyiydi yani şeyi, hileyi.
Oynamıyoruz, çekiliyoruz. İsteğimizle çekiliyoruz.
Hadi ben elin uğurlu
Dur.
Mercan, Mercan,
Evet.
gelsin hop.
Mercan, Mercan, Mercan.
Yes be, çak be.
Haydi.
Çak böyle direkt suratına çak.
Hayır hayır hayır. Kaçmak yok, kaçmak yok.
Çak direkt çak. Çak. Ya o suyuna su ekledin.
Orta...
Suyuna su ekledin. Hiçbir şey değişmiyor.
Meltem nereye attın? İkisinin ortasından geçti gitti su. <laughs>
Dizlerim ıslandı hep ya.
Hadi. Hadi hadi hadi. Daha çabuk, daha çabuk.
Bu bardaklar bitmez ki, biz mahvoluruz burada.
Biter biter, hadi açın bakalım.
<laughs>
Şimdi Özlem yaptığınız hileyi şimdi çekeceksiniz yani cezasını.
Hile, hile değil o, şaka yaptık tamam mı?
Tabii gayet de hileydi yani.
Ben çok korkuyorum.
<laughs> Ben çok korkuyorum.
Evet. Vay Mercan al.
Aa! Evet Mercan al.
Tutmadılar sana ya.
<laughs> Ey, aa gitti Mercan da gitti. Meltem ne oldu sana?
Oyun benim tavsiyemdir lan.
Evet Ebru sen tavsiye ettin ama en çok ıslanan da sen oldun. Yani gerçekten hata ettin.
Oyun fikri
Hakikaten.
Hata ettin.
Ebru'dan çıktı vallahi ya.
Hadi devam devam. Daha çok ıslanacak Özlemler.
Mercan vallahi bizi öldürecek bunlar Mercan.
Daha bu kadar bardak kırmayı biliyorsunuz değil mi?
Bir. Oo, evet Meltem sıra sende.
Çak.
Sıra sende.
Yapmayın <laughs> Ebru.
<laughs>
Bardağım da gitti.
Yalnız o nasıl bir Ebru, o nasıl bir atmaydı yani, bildiğin bardağıyla beraber fırlattı.
Yani öldürecek beni arkadaşlar. Allah'tan plastik var. Pardon.
Bardağımızı ver.
Evet, evet, hadi bakalım.
Al bardağını al.
<laughs> Bardağımızı ver diyor yalnız.
Evet.
Neyse biz çok öndeyiz şu anda.
Şimdi hadi bakalım. Evet, Meltem üstünü yeniledi ve geldi.
Çok ıslanınca arkadaşlar.
Dayanamadı. Daha fazla dayanamadı. <laughs> Üşümeyeyim diye değiştirdi. Evet. Hadi hadi açın açın.
Dop Mercan.
Oh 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 oh. Dur şu açıdan çekeyim, daha güzel oluyor.
Ben şu Aylin'i çekeyim. Ebru'ya baksana sen nereden?
Evet. <laughs> Ebru tutturamadın.
Ya yine bu bence ya.
Bence tutturamadın Ebru.
Hadi baksana zaten gidiyorsunlar bak.
Ben onu ıslatacağım senden.
Islanmadı hiç.
Bakayım.
Hiç ıslanmadı.
Kaçıyor çünkü ta gidiyor o tarafa.
Bakayım. Ta gidiyor ne tarafa? Ta o tarafa mı gidiyor?
Bardağın sende mi? Bardağı
<laughs> Bardak sen.
Bardak bende.
kart bitti yani.
Kart mı bitti?
Bizde var daha biraz.
Daha var, hadi devam.
Bunlar bitene kadar oynayalım.
Devam arkadaşlar.
Ondan sonra en çok kazanan diğerini halledecek.
Görmüyorum şu an.
Kapalı koyacaksın bir tane. Evet. Oo, hadi bakalım Ebru'lar.
Nerede?
Meltem sen yap Meltem.
Aylin arkanı dönme. Biz dönmüyoruz.
Meltem halana yap, halana. Halana yap.
Aylin
Of.
hırsını da olamadı, kalanı da döküyor bak.
<laughs> Eyvah, kardeş kardeşe yani var ya.
Sen görürsün he.
Eyvah. İşte bu. İşte bu, kızışıyor. Ortalık kızışıyor arkadaşlar. <laughs>
Arada ben de gittim ya.
Arada ben de gittim derken Özlem siz ekip değil misiniz?
Aa, yine tutturamıyorsunuz.
Arada ben de gittim diyorsun.
Ya onlar da değil mi dersinler ya?
Takımları parçalıyoruz şu anda.
Çift çift ıslatıyor.
Takım ruhu yok, parçalandı, bitti. İki ıslandılar, gitti.
Neyse ne yapacağım, o da oradan hortumu almış.
Şu hale bak.
Komple yıkacak bizi.
Evet, hazır mısınız? Hadi bakalım.
Attım.
Geliyor. Attı.
1, 2. Mercan alacak senin.
2, 3. Oo! <laughs> Kaçma.
Ben gidiyorum, ben çekiliyorum.
Bak. Evet. Özlem'e çok güzel bir darbe geldi karşı takımdan. <laughs> Gerçekten ama gördünüz değil mi? Hile yapan takımın sonucu böyle oldu işte, bakın.
Hadi son.
Şöyle bir bakın arkadaşlar.
Sen süreci video. Ne?
İki kartımız kaldı.
Evet, hadi bakalım.
Mercan hadi sana güveniyorum ya.
2 kart kaldı.
Ama yine biz kazanacağız. En çok kazanan dökecek kalanları.
1, 2.
Allah gittik Mercan.
Anam. Eyvah, yine gittiniz. Hayır, sende değil Mercan.
Pas.
Sen at hadi.
Evet.
Sen mi atıyorsun ben mi?
Meltem.
Mercan her şey veriyorum. Bitti her şey zaten.
Meltem çarp yüzüne.
Hadi hızlı at, bardakla at.
<laughs> Of. İşte. Yalnız var ya. Ya yazık.
Çak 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 kaptım.
Dur, dur, atacağız atacağız. Kaç bardağınız var söyleyin.
Eşitiz, burada da 4 var, orada da 4 var.
Ebru.
4, 5, 6.
Mercan'ı görmedin. Ne yapıyormuş?
Ana bizde de 6 tane var.
Ben atarım ya bunu diyor vallahi.
Mercan bizde de 6.
<laughs> Eyvah.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Yazık gerçekten. Olay kötü bitti. Olay planlandığı gibi bitmedi.
Sayıyı sordum, 6-6 deyince panikledim hemen <laughs> dedim anneciğim. Evet arkadaşlar, yeterince ıslandık bence yani.
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlar? Onun ikinci tişörtü yazık gerçekten mahvoldum.
Yazık yani ama sonda artık herkes sapıttı yani.
Bir dahaki videoyu direkt hamamda çekeceğiz.
Evet.
<laughs> Hiç yani problem yaşamayacağız. Direkt ıslanırız böyle <laughs> kovayla falan.
Evet, kendinize iyi bakın.
İstek videolarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Bir de ne yapıyorsunuz? Like tuşuna basarsanız çok seviniriz. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.